204. sorumuz. Evet, bir tüpçüde büyük ve küçük olmak üzere iki farklı tüp satılmaktadır diyor. Kütlelerine bakalım. 8 üzeri 4 ne demek? 8 üzeri 4, 8. 2'nin 3. kuvveti üzerinde 4 var. 2 üzeri 12. Diğeri 2 üzeri 11. Yani arkadaşlar baktığımızda bu bunun kaç katı olur? 2 üzeri 12'yi 2 üzeri 11'e böldüğümüzde 2 katıymış arkadaşlar. Yani ne anlıyoruz? 2 tane küçük tüp yan yana geldiğinde bir küçük tübe eşit oluyor arkadaşlar. Kütlesel olarak, ağırlık olarak arkadaşlar. İki tanesi bir tanesine eşit. Bu tüpler diyor şekildeki gibi raflara dizilmektedir. Üst rafa 7 tane büyük, 8 tane küçük tüp bulunmaktadır diyor. Alt tarafta ise eşit sayıda büyük ve küçük tüp bulunmaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar bir tanesini baktığımızda yukarıda ne diyor? 7 tane büyük arkadaşlar. Büyüğün kütlesi neydi? 2 üzeri 12 idi. 7 tane 2 üzeri 12 arkadaşlar. 8 tane küçük tüp bulunuyor diyor. 8 çarpı 2 üzeri 11'imiz de buradan geliyor. Alt tarafta ise eşit sayıda büyük ve küçük tüp bulunuyor arkadaşlar. Yani şöyle diyelim. X tane 2 üzeri 12'miz var. X tane de neyimiz var? 2 üzeri 11'imiz var. Bunların toplamı ne yapıyormuş? Toplam kütlesi 2 üzeri 17 yapıyor. Arkadaşlar burada baktığımızda tabanlar hep 2, 2, 2. Üstleri en küçüğüne karşılık getirelim. Yani nasıl yapalım bunu? Bu 7 çarpı 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 11 diyebiliriz. Bu 8 çarpı 2 üzeri 11. Bu x'imiz var. Bir 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 11 diye ayıralım. Buradan da bir x geldi 2 üzeri 11. Bu ne yapar arkadaşlar? 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 11. Yani 2 üzeri 6 64 tane 2 üzeri 11. Buradan bakalım arkadaşlar. Burada 7 kere 2'den 14 tane 2 üzeri 11 var. Burada 8 tane 2 üzeri 11'imiz var. Burada 2x tane 2 üzeri 11. Burada da x tane. Toplamda ne yapar? 3x tane 2 üzeri 11'imiz var. Burada arkadaşlar 14 8 tane yaptı? 22 tane 2 üzeri 11. O halde tamamı neydi? 64 tane 2 üzeri 11'di. O zaman 64'ten 22'yi çıkardığımızda burası ne olacaktır? 42 çarpı 2 üzeri 11 olacak. Yani 3x eşit 42 olacak. Buradan da x nedir? 14'tür. Demek ki arkadaşlar alt rafa 14 tane küçük, 14 tane de büyük tüp koyuyoruz. Toplamda alt rafta bulunan tüp sayısı kaçtır demiş. 14, 14 tanedir. 28'dir. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.